Bu arada arkadaşlar Sky ile Chamber e, sevgili Pire. Söyleyeyim ben.
Oha!
E ben ben
En
Evet sevgili Pire.
hayır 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 hayır.
Yo yo sevgili Pire. Sevgili, evet evet öyle.
Hayır değiller değiller.
Evet öyle. Öyle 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 evet öyle öyle.
Ben de onlarlayım.
Pire.
Öyle kanka. Yo yo yalan söyleme.
Ben de on hayır.
Yo yalan söyleme, öyleler. Yo ya
Hayır.
Sev...
Hayır
yok yok vallahi öyleler.
Bunlar sevgili
Öyleler kanka.
dedim sana.
pire.
Kanka öyleler kanka.
Sevgili pire mi var burada? Hayırdır, ne oluyoruz?
Evet.
E, Sky o yüzden mi konuşmuyor?
Abi.
Sevgili Pire abi.
Onlar niye öyle oluyor sizin gözünüzde o zaman?
Abi ne kıskandın mı sen?
Bir dakika.
Kıskandın mı Sky ile Chamber'ı? Bak nasıl bakışıyorlar. Bak bak kendi bak bak nasıl bakışıyorlar.
Ya ben kimi kıskanacağım?
Kıskan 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 kıskan.
Onlarla üçlüyüm ben ya.
Oo.
Üçlüyüm onlarla, üçlü.
Ne? Ne?
Ne, üçlü mü? Ne?
Ne?
Evet, trioyuz onlarla.
Beyler olay şimdi bak, işin rengi değişti şimdi işte.
Ay.
Aa.
Aa.
Sky bir açıklama gerekli artık.
Chamber'ın bir sesini alabilir miyiz peki, yoksa bad boy mu takılacak ya bad boy mu takılacak?
Yapıyor sandılar.
Sky bana atar mısın öyle ki?
Büyük ihtimalle Chamber Chamber konuşsa
E sen ne yapıyorsun lan? Çalmaya mı çalışıyorsun? <laughs>
Abi ne yapıyorsun?
mouse kırıldı beyler.
Alamadım.
Chamber nasıl vurdu öyle Sky'ı? Büyük ihtimalle Sky öldü ya, Chamber çok sinirlenmiş diye duydum arkadaşlar. Bana gelen bilgiler o.
Peki Chamber niye konuşmuyor hiç? Derken.
Eyvallah kanka, ne demek nerede?
Ama o yakışmadı, yakışmadı o.
seksen yedi, seksen yedi, seksen yedi, şişko yaşlı adam bu.
Yakışmadı mı kanka? Koca yaşlı şişko dünya.
Helal lan.
Abi manifest söylesene.
Manifest, manifest, manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby.
Hadi konuları kısa kes. Abi bunlar ne oluyor ya? Phoenix ne yapıyor
Abi bir
Abi bunlar
bunlar?
şey diyeceğim. Cham Chamber'la Sky sevgiliyse siz nesiniz amına koyayım?
sevgili, bak bunlar sevgili Chamber'la sevgili.
Aşk hatunları mı?
Chamber niye konuşmuyor Jet peki, çok
Aa.
Y Hı.
biliyorsan bu kadar?
Sana mı kaldı Chamber'ın konuşmaması ya?
Madem gruptasın niye konuşmuyor o zaman?
Hayır.
Allah Allah, adam konuşmak istemiyor.
Hayır sen... Hani siz üçlüsünüz ya, hani siz üç triosunuz ya.
Kanka sabahtan beri konuşmuyorum.
Ha.
Neyin şeyini çıkardınız? Bir durun amına koyayım yeter ya.
Oo bir dakika, iyi boy kanka, ben düştüm ya.
Aa, <laughs> iyi bak.
Instagram var mı kanka Chamber? Instagram var mı kanka?
Var kanka, istiyor musun?
Var kanka, izliyorum.
Kanka ben annenin takip edilenlerinde varım.
Sabahtan beri amına koyayım car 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 bir şey demiyorum, laf atıyorsunuz ya.
Ekleyelim.
Sana laf etmeyin kanka.
Niye?
Bir dakika Jet, sen niye koruyorsun?
Ben
Sen kimsin?
Cidden sesimi düşür, düşür şu an sesimi değiştirdin falan mı düşünüyorsun amına koyayım?
Sen kimsin? Evet kanka.
Sen niye peki bu kadar sinirli geldin kanka? Kimse laf atmıyorsun.
Şu biraz gergin bak, fark ettiniz mi? Chamber biraz gergin beyler.
Kız, kızın yanında
Siksiniz lütfen
Sabahtan beri ne konuştunuz?
şey yapıyor ya.
Biraz gergin abi. Yok yok tamam, yok yok, ben özür dilerim abi, çekeyim de ben. Kız rezil olmasın kız yanına.
Aynen kanka.
Abi özür dilerim ya. Valorant'tan mı tanıştınız kanka?
Oğlum Allah'ını seviyorsan sus artık, yeter ya.
Aynen kanka.
Ee,
Valorant'tan mı düşürdün kanka? E eğimle mi düşürdün Chamber?
Hı hı hı.
Ama bence bu ses tonuyla düşürmüşsündür kanka büyük ihtimalle, bana öyle geliyor da.
Kıyamam sana ya.
Bence de.
Vallahi kıyamam sana.
<laughs> Oy manyak kıyamaz bu mana. Manyak kıyamaz. Neredesin?
Kıyamam, kıyamam.
Uy.
Hayır Chamber, sana tek bir soru soracağım.
Um.
Kimse sana laf atmadı. Niye bu kadar sinirlisin peki kanka? Ha?
Bilmiyorum.
kimse ona laf atmadı mı? Sen ne
Bir şey
Jet sen sus, sen avukatı mısın?
dediğini biliyor musun? Kendine
Ya sen amına kodum
Sussana Jet. Sussana
Ya sen
Çocuğa
sussana bak.
sussana.
bağırmasana oğlum.
Oğlum valla.
Dur bir sakin ol.
O on
Allah Allah.
Bak bu kardeşin mi bak?
yaşında amına koyayım laf atlıyor ya.
Senin yerine ben döveyim şu
Madem on yaşında
Hayır
kardeşini bak, öyle diyeyim bak.
olduğunu biliyorsunuz niye hala seviyorsunuz?
Sky kanka, Sky sen bir dakika, sana konuşma aynen, sen niye konuşuyorsun?
Sen, sen konuşabiliyor muydun lan?
Ha konuşacağım.
Ha, belli. Chamber iplerini salla ha sen.
Ya ne boş yapıyorsunuz siz Amına
Oo!
Artık boş yapmayı bırakır mısınız?
koyayım sabahtan beri ilgi arıyorsunuz. İlgi verdik hemen kudurdunuz amına koyayım.
Ağlama lan.
Oo, çok ağlıyorum şu an ya.
Vallahi Sage fena.
Çok ağlatıyorsun beni var ya.
Oo, bak iplerini
Çok kötüyüm şu an.
Ama o o şakayı anlayanlara ben
saldı. Sky'ın iplerini saldı. Anladım.
Ay kafayı tutacaksın bana yeter ya of ya.
Şaka anlayanlar şu an like atın arkadaşlar.
Susun artık amına koyayım bir kere ya.
Jet sen şimdi bu ilişkide nesin kanka sen yani? Bu ikisinin ilişkisinde ne oluyorsun sen? Ben onu anlamadım tam olarak.
Çocukları, çocukları.
Ço Aa çocuğunuz mu? Kaç yaşında?
<laughs>
Çocuk çocuklarımı çocuk çocuk çocuklarımı çocuk. Jet buraya gel abicim. Oy oy.
Ya ne kadar ne kadar tatlılar.
Ne kadar abisi bak.
Maşallah.
Bak bak ama annesine çekmemiş, babasına çekmiş biraz, o yüzden kötü olmuş.
Gerçekten. Evet.
Biraz kötü.
Ama babası bayağı sert biri, ben korktum abi.
Babası sert, evet babası sert. Ben korktum zaten biraz kanka, fark ettiysen.
Ben korktum. Öyle bir şey demeyin kanka ya.
Anan daha sert babasından.
Oo beyler anlamadım, laf soktu galiba, anlamadım da. Böyle bir kör atalım abi. <laughs>
Camsil gibi gülüyorsun aman oğlu, ilk gülmeyi öğren.
Ne oluyor lan?
Jet kanka artık çaresi yok, bir ve bir atacağız kanka oyun sonu.
Ha, içeride ölüyor ya, klavyeye vuruyor falan.
Valla klavye kanka bir şey vurmuyorum ya. Ama kanka biraz sessiz konuşabilir miyim? Annem izliyor da kanka. Annem şey yapıyor.
Ha falan.
Aynen annem arkada, ben dev ekrana verdim. Biraz şey oluyor da kanka ya.
Kanka küfre gerek yok ya, sakin.
Ya bence de.
Burada çiftlerin çiftlerin ortasında böyle bak çiftlerin ortasında böyle kavga yakışmıyor lütfen.
Ya sabahtan beri birbirinize götünüzü yalıyorsunuz. Susun artık amına koyayım yeter ya.
Ve yani Sky annesin, biraz cevap ver. Kes lan sesini de, nasıl konuşuyorsun ya millette desene ya.
Evet ya.
Sen nasıl annesin ya?
Annelik de kalmamış.
Hadi babada hayır yok da annede de mi yok abi?
Ya.
Manifest manifest manifest. Bize cash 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 money talks baby.
Belliydi manifestin zaten.
Sana ne, sen manifest dinleyen gay mi oluyor kanka?
Abi benim manifest dinlemediğim
Aynen kanka.
Ne oluyor manifestin?
belli işte.
Top oluyor, game oluyor yani her ne
Yo, Demet
Oo,
bokumsa oluyor.
Akalın, Demet Akalın, Demet Akalın dinleyince de mi gay oluyorum?
top, top kartı geldi, top kartı geldi.
Aynen kanka, topuz biz, tamam mı?
Top kart. Oo, bayıldılar.
Ölmeden birini aldım.
Chamber git bakalım vurabileceğim mi?
Dur dur, E-Boy Chamber'ı izliyorum. Chamber sendeyim, heyecan yapma kanka. E-Boy. Oo oğlum çok iyisin kanka sen bari bak.
Ah lan.
Ya Jet biraz velet gibi oynamasa, böyle adam gibi oynasa kazanacağız da işte. Büyük ihtimalle on on bir yaşında.
Ha, aile olarak yani birbirlerine sahip çıkmaları lazım.
Evet evet. Yok sıfır abi, aile olarak sıfır.
Ben anlamadım.
Ben şöyle chat'e de yazdım, açıkladım karşıya kanka.
Ya Allah aşkına ya amık silverları susun artık ya.
Chat'e... <laughs>
<laughs> Amık silverları.
Kanka silversak niye kanka, ne var yani?
Ben bronzum bu arada.
Silversak ne var kanka?
Silver'a iltifat olarak algıladım.
Aa bak görüyor musun ya?
Evet gerçekten iltifat olarak algıladım.
Daha da kötüsün amına koyayım. Düşündüğümden de kötüsün.
Düşündüğünden kötü müyüm? O zaman e, kötü gör görmek istiyorsan kanka e, aynaya bak. Of çak kanka.
Taktım kanka. Bak Chamber orada intikam alacak.
Ya ben ananın amına da çakacağım birazdan,
Helal. Çok iyi.
Wow wow wow.
susmazsan.
Ben galiba ar ben galiba artık reportlamayı bir düşünüyorum.
Oo neler diyor. Ama bıçak bıçak yedi orada.
Ben o Jet
Yakışmadı yani o laftan sonra. Çete ne yazmış?
kayınbaba aa!
Aa, ben kayınbabalarıymışım.
Aa! Ulan hiç beklemiyordum.
Bana bir hakaret mi geldi orada?
Ulan hiç beklemiyordum. Sen öyle misin?
Aa.
Hayda.
Chamber izin verdi mi yazmana bu arada?
Taş taşlar şimdi taşlar şimdi yerine oturuyor biliyor musun?
Aa.
Taş vallahi.
Ya ya. Chamber izin vermiş.
Beyler başlıyoruz, hadi bakalım.
Silver'lar olarak oynayalım bakalım.
Let's go abi.
Şimdi Evet. Helal Silver.
Hmm, teşekkür ederim ama işte vuramadım kanka. Jet bize silver diyor da kendisi üç kill almış.
Herkes.
<laughs> Seni low.
Bak be gel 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 gel.
Aynen gel kanka. Aynen kanka, ekle beni geç, geçmişime, geçmişime kalk kanka, geçmişime bak kanka.
Gel al şu vandalı, al şu vandalı. Al şu vandalı.
Bana at, bana at, bana at, bana at.
Kanka geçmişime bak kanka.
Al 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 bir al bak.
Oha!
Bakayım, ben de bakabilir miyim?
Abi ben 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 saygı ben saygıda dururum abi.
Salak.
Ben saygı ben saygı.
Bakayım. Oo, gerizekalı hesap satın almış.
Bak kodumun piçi, eğlencesine tam gaz giriyoruz ya şurada.
Gerizekalı, gerizekalı hesap satın almış ya.
Ya şurada eğlencesine tam gaz giriyorsun.
Lan oğlum bana doğru konuş şimdi, babanı dövdürtme lan burada.
Girdiğin hallere bak ya.
Babanı dövdürtme lan burada.
Eee, babamı dövecekmişsin ya.
Yedi kromozomlu insanlar ne konuşuyorsun sen?
Neydi kırmızı insanlar ne kadar insanın kanka?
Ben seninle nereden kanka oluyorum ya?
Ben sana mı diyorum lan? Ben sana mı diyorum oğlum?
Seninle kanka olacak kadar düşmedik ya.
Sen kimsin, ben sana kanka olacağım zaten. Sen kimsin?
Ya hiç kimse seninle kanka olacak kadar düşmedi.
Sen veletsin. Babanı getir oğlum buraya, babanı getir, babanı.
Herkese kanka kanka.
Babanı getir, konuşma.
Oğlum o baban niye
Konuşma, babanı getireceğim.
Böyledir böyle.
konuşamıyor lan? Niye konuşamıyor baba?
Babası hoş geldiniz efendim, nasılsınız? Oğlum ne ne oluyor?
Buradayız, iyiyiz, nasılsınız?
Lan sus lan lan sus.
Senin onun... Ay aman oluyor.
<laughs> Oğlum Jet kanka ben seni çok sevdim.
Uğraşamıyorum böyle insanlara. Yemin ederim gelemiyorum böyle insanlara ya.
Kanka ben seni çok sevdim ya. Ben seni çok sevdim Jet.
Ha gel ama gelem
Ne olur gel. Jet kanka ben seni çok sevdim. Gel birlikte takılalım ya.
Seninle takılacağımı ölürüm daha iyi.
ya tüh.
Senin onun
Jet kanka seni çok seviyorum kanka. Gel birlikte oyun girelim.